Recep'in biri olduğu için Peygamber Efendimiz Recep-i Şerif ayında nafile ibadetlere ağırlık verirdi. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresi 36. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Doğrusu Allah katında ayların sayısı 12'dir bir yılın. Bir yılın 12 ay olduğu Kur'an ayetiyle sabit. Ayların sayısı 12'dir. Gökleri ve yeri yarattığı günden beri Allah katında böyle yazılmıştır ve bunların dördü haram aylardır. Yani hürmet edilen, dikkat edilen, saygı gösterilen aylardır, haram aylar. Bu da doğru olan dinin hükmüdür. Bu sebeple bunlar hakkında nefislerinize haksızlık yapmayın. Müşrikler size karşı topyekün savaştıkları gibi siz de size savaşanlarla topyekün savaşın. Ve iyi bilin ki Allah müttakilerle beraberdir. Sadakallahül azim. Burada ayların sayısı 12, dördü haram aylardır diyor. O 4 ay hangileri kardeşlerim? Hadis-i şeriflere başvurmadan bunu öğrenme şansımız yok. Hazreti Muhammed Mustafa'nın sünneti, hadisleri ne kadar önemli bak gördünüz mü? Bir daha ortaya çıktı. 4 aydır diyor haram aylar. Hangisi bu? Peygamber Efendimiz'den öğreniyoruz. Peygamberimizden önce Mekke müşrikleri de Hazreti İbrahim'den beri İbrahim Aleyhisselam'ın öğrettiği şekliyle bu ayları biliyorlardı. Ama ayların yerini değiştiriyorlardı bazen. Recep, haram aylar. Kardeşlerim, Zilkade, Zilhicce, Muharrem. Bu üçü peş peşe. Yani 11. ay, 12. ay, 1. ay. Zilkade, Arabi ayların, Hicri ayların 11. ayıdır. Bizim Kasım gibi. Zilhicce, Aralık gibi 12. aydır. Haccın yapıldığı 9. günü Arafat, Zilhicce'nin 10. günü Kurban Bayramı'dır. 1. ay Muharrem. İslam'a göre yılbaşı 1. ay Muharrem. Bu üçü haram aylar peş peşe. Bir de 4. haram ay Kur'an-ı Kerim'de belirtilen Recep ayı. İşte Pazartesi günü o Recep ayı başlıyor. Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de dikkat etmemizi istediği aylardan birisidir Recep ayı. Peygamber Efendimiz de Recep'ün şehrullah, Recep Allah'ın ayıdır ve Şaban'a şehri, Şaban benim ayımdır ve Ramazan'a şehra ümmeti, Ramazan da ümmetimin ayıdır diyor. Onun için 3 aylarımız şimdiden mübarek olsun. Ne yapalım hocam? İlk aklıma geleni söylüyorum. Pazar günü akşam oruca niyet edin. Sağlığı yerinde olan, yani yolculuk, meşakkatli bir işi olmayan kardeşlerimiz mümkünse pazartesiye oruçla başlayın. 3 aylara oruçla başlayın. Bu çok sevaptır. Yani bunun faziletini anlatmakla bitmez. Peygamber Efendimiz Recep ayının başında oruç tutardı. Hazreti Ayşe annemiz de Recep ayında Resulullah'ın oruç tuttuğunu bize defalarca nakleder. Onun için ben de 3 aylara oruçla başlamanın, bazen böyle bu internette, sosyal medyada oruç tuttuğunuz gibi işte yalanı da bırakın diyor. Sanki İslam yalan söyleyin diyormuş gibi. Yalanın Recep ayı yok ki aslanım, yani sen ne yapmak istiyorsun? Yalan Müslümanın hayatı boyunca haram. Yalanın pazartesi salısı yok yani. Biz orucu her gün tutamayız. Aralıksız oruç tutmak haramdır. Aralıksız ömür boyu oruç tutmak haramdır. Tutamazsınız. Bayram günleri var mesela. Bayram günü oruç tutulur mu? Haram. Ama bayram günleri de yalan konuşulmaz. Yani böyle laf cambazlığı yapanlar oluyor. İşte kul hakkı yemeği de anlat hocam diyor. Sanki kul hakkı yiyin diyor İslam. Ya kul hakkı yiyen Sırat Köprüsü'nü geçemez zaten. Kim olursa olsun. Dolayısıyla biz Müslümanlara faziletli ibadetleri de hatırlatmalıyız. Gitgide zayıflıyoruz, dikkat ediyor musunuz? Yani ya hocam bunlar işte nafile ibadet ya diye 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 o kadar azalttılar ki. 3 aylar orucu diye bir oruç var mı hocam? Evet, 3 aylar orucu diye bir oruç yok. Ama 3 aylarda oruç tutulur mu? Evet, tutulur. Yani laf cambazlığıyla insanları ibadetlerden öyle uzaklaştırdık ki, eskiden benim çocukluğumda yaşadığımız çevrelerimizde 3 aylarda oruca başlayan, 3 aylarda orucu çok çok tutan o kadar çok insan vardı ki. Şimdi gitgide azaldı yani. Ramazan orucunu tutanlar bile azaldı. Farz olan orucu. Dolayısıyla Bu aylarda nafile namaz kılmak, bol bol sadaka vermek, akrabaları ziyaret etmek sevaptır bunlar. 3 aylarda neler yapabiliriz? Aha bunları yapın. Gidemediğiniz hısım akraba varsa 3 aylar içinde ziyaret edin. Ramazan gelmeden bakarsınız size anlatamadığı bir ihtiyacı vardır. Evine gittiğinizde görürsünüz, fark edersiniz. Elinizde imkan vardır, yardım edersiniz, bir ihtiyacını görürsünüz. O duayı öyle bir zamanda alırsınız ki 40 yıl görülmeyen işiniz görülür Allah'ın izniyle. Allah çünkü kuluna yardım edince neler yaratıyor. Neler yaratıyor ansızın, hiç beklemediğin bir zamanda. Evet değerli kardeşlerim, Çanakkale haftası şehitlerden bahsedeceğiz ama biz bu 3 aylar konusunda da halkımızı bir kere daha böyle uyarmazsak görevimizi yapmamış gibi oluruz. Haftaya bugün zaten Regaib Kandili. Yani ilk kandil de başlıyor. 3 aylarda hangi kandiller var? Bak sayalım şimdi, hatırlayalım. Ekranları başındaki kardeşlerimiz de hatırlasın. 3 aylarda bir, ilk cuma gecesi Regaib kandilidir. Regaib, Regaib. Hani Elem Neşrah Leke suresinin sonunda var ya, fergab, fergab. İşte o regaib aynı kökten. Çok rağbet edilen, çok istenen, arzulanan, hani ölüyorum ya, aklımdan çıkmıyor bir türlü dersiniz ya, bir şeyi çok beklersiniz. Bir çocuk ilk defa bisiklet olacak, fakir garip bir çocuğunun, dolayısıyla o çocuk bisiklet alınacağını duyunca nasıl gece gündüz onun hayali, işte o fergaptır o, regaiptir o. Israrla arzulanan, beklenen şey. Regaib böyle bir gecedir. Siz bakmayın, bazen bizim hoca arkadaşlardan da bu kandiller mandiller yok diyorlar ya. Ya tabii ki kandil diye denmemiş. Kandil zaten Farsça bir kelime. Peygamberimiz Arap'tı. Hazreti Ebu Bekir Arap'tı. Farsça kelime söylememiş olabilir. Ama biz biliyoruz ki Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam, kıymetli kardeşlerim ve ashabı bu Recep ayının ilk cuma gecesinde o kadar çok ibadet ederdi. Öyle çok o geceye bağlanırdı ki biz şimdi iki Eyüp Sultan'a gidip Fatiha okumayı zannediyoruz ki biz kandil gecesini çok güzel kutladık. Ya Peygamberimiz saatlerce süren namaz kılarmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.